Sizlerle tabii ki de ne oynayacağız? Pixel Car Racer. Abim yaptı araba. Benim iki yaptığım araba. Bunları da ben yaptım. <laughs> Adını Johnny koydu. Ama cidden araba güzel oldu. New Supra, eski bin, Mustang, BMW, Audi. Ben bu yaparken şey çıkarttım jantlardan. Renkli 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 jant açtım. Renkli. Bu arada kesinlikle kesinlikle ben şuna katılıyorum ki bu araba bir dahi. Bu araba bir dahi bu arada. Evet arkadaşlar. Bugün araba satıp yenisini yapıyoruz. Sizin için arabamı satacağım. Yani hem de sevdiklerimden. Hepsini seviyorum. Ama Mercedes yani işte şey gitti. Aklımda bir araba var. Onu alacağım. Bu arada Supra 46.000 parada. Asta bakın göstereyim. İsterseniz Supra da yapabilirim. Yorumlara beklerim. Aklımda benim burada önden çekişli değilse yapacağım bir araba var. Bilmiyorum. Adı bilmiyorum. Adını cidden bilmiyorum bu arada. <laughs> Yani idare et bir şey bak. Hemen 5 tane kutu açalım. Bunun şansına bir şey gelir. Gelmedi. Senin şansın yokmuş. Takmam ya bunu.
Spon. Sponu hiç takmam. HP'si düşüyor. Bunu taksam mı ya? Taktım gitsin ya, umurumda değil. Namla diyorlar bize, namla. Adı neymiş Namla? Bu ne lan? Uf, çok iyi oldu. Bu arada cidden bunu takacağım. Bu daha yeni çıkmıştı bana. Şimdi şuraya bakın. Şuradaki yere bakın. Kalem aldım. Bak şimdi. Oğlum bu araba makine olacak. Makine makine dız dız. Çok iyi söylüyorum lan, dız dız. Tabii ki de egzozumuz bilmiyorum. Çok yavaş oldu arabamız. Buna bir şey kestirdim zaten biliyorum. Karbonlar çok ucuz olduğu için karbon alıyorum. Karbon deniyorum. Karbon bu mu yoksa bu mu? Bu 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 bu. Yoksa bu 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 mu? Yoksa bunlar mı? Burada net bu. <laughs> Çok basit seçtim. Burada hiçbirisi yakışmaz buna. Direkt şu orijinal şeyini denemesek olur. Mavi taktım. Bence buna yakışır.
Hadi azıcık da zamanımız var. Açalım. 2 dakika hemen. Tamam, başka da bir şey açmam. Yetti artık, onlar da bana kalsın veya videoya. Şimdi tabii ki de ondan yarışmayacağım. Supra ile yarışacağım. Gelin lan. Kafaya gelin, kafaya gelin. Ne oldu lan kepeş? Vın vın vın. 400. Ben Supra yapacağım ya. Çabucak çabucak Supra yapalım bir tane. Yeni. Tabii ki de yeni yaptığımız arabayı yine satacağım. Çünkü belleş para gitmiyor. Bilmiyorum, kafasını satıyoruz. Tut, yakaladım, geldi. Supra. Ra, ra, ra. Aa. Supra. Dikkat. Yoksa adamlar buna dikkat almaz. Bayılırlar. Dıt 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 dıt. Şunu unuttuk. Kaplamasını almadık. Tekerleği yaptık yanlış.
Ay 125'in başlangıcına tamamdır. Tabii ki de buna motor takmayacağız. Şimdi geberecekler. Buna yakışmadı ya, yakışmadı, yakışmadı, yakışmadı. Buna yakışma. Kafayı yiyip de gelmişler. Öf, 451 bastı bile. Ter bastı bana bir yandan ya. Bunu da bunu taktık demeyiz artık ya. Arkadaşlar ben bir küçük YouTuber'ım değil mi? Yok. Nerede lan, çok ucuz kalmış. Bu arada arkadaşlar kesinlikle bunu taktığınızda bak böyle bir şey oluşuyor. Kesinlikle bunları ağzımdan yapmıyorum. Peki neremle yapıyorum? Yok. Bence bu hali daha iyi. Bence kesinlikle bu hali. Kolumda da hala bileklikten geziyor. Yok.
Ne? Hıza bakın lan. Hemen kalem aldık. Bu ne? Oğlum. Wait. 4 kilo. Bu ne? Ha. Ben 5 tane kutu. 5 tane kutudan sonra sizi bay bay diyoruz. Urange. Hemen size bir yarış açalım. Gel. And tuna back. Gelin lan. Kim varsa gelsin. Onlar da gebeş kaplumbağa yani çok yavaşlar. Hemen turbomuza basalım ve yolumuza bakalım. Hadi bakayım. Gel. Buradan Emre Kulbak'a selamlar. Kul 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 bak. Kul bekler onu. Hadi bay bay. Launch. Bye bye.